Ceza alanına gönderilen top Alperen hareketli. Burak sezdi tehlikeyi, çıktı kalesinden. Yağızcan'la oynadı. Yağızcan. Pası yerden isabetli değil. Çıkmakta çok zorlanıyor Söğütspor. Oyun konuk takımın yarı alanında oynanıyor. Hakkı. Hakkı'dan pas. Hamza. Hamza gönderdi ceza alanına. Emrehan! Emrehan Gedikli. üç sıfır. Harika aldı topu önüne Emrehan Gedikli. Çok net bir gol vuruşu yaptı. Durumu üç sıfıra getirdi. elli altıncı dakikadayız. Gol yeniden ekranda. Hamza Gür'ün pası. Çok güzel bir ilk dokunuş. Emrehan Gedikli bu dokunuşu yapıyor. Sol ayağıyla bitiriyor. üç sıfır.
Bursaspor'umuzun golü dokuz Emrehan Emrehan.